Tamam Polly, öğleden sonra uyuduğundan emin ol ve bir sorun çıkarsa beni ara.
Ben hallederim anne, endişelenme. Güle güle.
<laughs> Peaches'a da bakıcılık yapmayı unutma.
Gel hadi Peaches. Herkes için yemek saati. Acıktın mı Pex? Ağzını kocaman aç. Yapma ama lezzetli. Tamam Pex, sen kazandın. Kaşığı al ama yesen iyi olur yoksa... Küçülme gücü. Oh. Ah. Küçük küçük. Hadi büyü. Yaramazlık yaparsan küçük yok. Ah, belki de seni yatmaya hazırlamalıyım. Ah, şimdi seni yatıralım. Bakalım. Ayıcığın nerede? Hey, gel hadi Pex. Uyku zamanı geldi. Sonra oynayacak çok zamanın olacak. İyi uykular. Bunu nasıl yapıyorsun ki? Tamam dostum. Oynamak mı istiyorsun? Oynayalım. Aa! Hı?
Hı? Hmm. Hadi ama Pex, uyuman gerek. Annemle babam yakında döner. Senin madalyonumla uyutacağım aklıma gelmezdi. <sighs> Tamam. Ev tamamen temiz. Galiba ben de kestirmeye hazırım.
Oh tatlım, galiba biz çıkarken kapıyı düzgün kapatamamışsın.
Üzgünüm.
Peki, nasıl gitti?
Her şey iyi. O uyuyor.
Güzel. Peaches'ı da beslemeyi unutmadın ya.
Hayır, hayır. Beslendi ve çok memnun. Peaches? Peaches, neredesin? Aa, hayır. Galiba dışarı çıktı. Peaches! Peaches! Hadi daha hızlı dostum. Peaches minibüse yakın olabilir. Onu bulmalıyız. Acele edelim. Yakın olabiliriz. Peaches! Beni duyuyorsan havla. Geri gel Peaches. Hadi minibüsü takip et. Daha hızlı. Hmm. Hmm. Hı? Aa. Hmm. Çabuk saklanalım. Hmm.
Ha? Gidelim. Tamam. Peaches'ın bugün dondurma istediğini sanmıyorum.
Ah! Ah!
Ah, Shani'nin sesine benziyor. Neler olduğuna baksam iyi olur. Belki Peaches'ı bulmama yardımcı olur. Getirdiğin için sağ ol dostum.
Ah! Ah! Paramı geri ver. Ah!
Bunu düzeltebilir miyim bir bakalım.
Ah! Ah! Ah!
Hmm.
Ah! Ah, merhaba.
Sürpriz!
Burada ne arıyorsun sen?
Elbette sana yardım ediyorum.
Para deliği mekanizmasına ulaşabilir misin?
Hiç sorun değil. Ah!
Ah! Ah! Sağ ol Polly, bir harikasın.
Bakalım oyunu da onarabilecek miyim?
Ah!
Galiba başardım.
Polly, dikkat et! Ah!
Hadi büyü. Uh, Ucuz atlattım. Sağ ol Shani.
Seni o durumdan kurtardığıma göre dondurulmuş yoğurt yemeye gitmek ister misin?
<laughs>
<laughs>
Böyle iyiyim. Sanırım bugünlük yeterince dondurma macerası yaşadım.
Bu da ne demek?
Seninle karşılaşmadan önce bir köpeğin sırtında dondurma kamyonetini kovalıyordum.
Ne? Neden?
Peaches evden kaçtı.
<gasps> Oh, hayır.
Her yere baktım. Sokaklara, parka ama ondan iz yok. Gideli birkaç saat oldu. Endişelenmeye başlıyorum. Umarım kötü bir şey olmamıştır.
Onu bulacağız Polly. Daha büyük bir arama başlatalım hadi. Hatta ilanlar bile asabiliriz.
Oo, aa, bu harika bir fikir. Şunu duyuyor musun?
Belki de Peaches'tır.
Her kimse yardıma ihtiyacı var gibi. Hadi. Peaches'ın tasmasına benziyor. Galiba sonunda onu bulmaya yaklaştık. Küçülme gücü.
Peaches'ın tasması için yardım ister misin?
Oh.
Hmm.
Oh.
Oh, alışveriş merkezi kapanmadan evcil hayvan dükkanına gidelim Polly. Peaches'ı görmüş olabilirler.
Hmm. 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 Burada değil. Peaches, neredesin?
Hmm.
Misafirlerin dikkatine. Alışveriş merkezi on beş dakika içinde kapanacak. Lütfen çıkışlara gidiniz.
Aa, artık gitmeliyiz Polly.
Oh.
Ah. Ah.
Eminim henüz bakmadığımız başka yerlerde vardır.
Hayır. Littleton'da onun sevdiği her yere baktık. Ve saat çok geç oldu.
Eve dönmek ister misin? Belki de oradadır.
Ve değilse de tıpkı yüzüğüm için yaptığımız gibi adımlarını izleyebiliriz.
Oh, başına bir şey gelmesinden endişeleniyorum.
Hey, şimdi pes etme. Belki biri onu bulmuştur. Bu akşam birkaç ilan hazırlayalım ve yarın onları şehrin dört yanına asalım.
Bu mükemmel bir fikir.
Siz bir harikasınız. Teşekkür ederim.
Durun.
Ne?
Ne? Bunu duydunuz mu? Havlama sesi duyduğuma eminim.
Hmm.
Belki de biraz dinlenmen gerekiyor.
<laughs>
Bir saniye.
Aa! Eh. Ha?
Bu kesinlikle havlamaydı.
Ben de duydum.
Ha. Aa. Onu buldum. Peaches'ı buldum. Aa! Küçülme gücü. <laughs>
Polly, bu nasıl olmuş olabilir?
Tabii ya. Peaches Pex'i uyutmam için bana yardım ediyordu. Bir sürü farklı şey denedik. O zaman onu kazayla küçültmüş olmalıyım.
Polly, sen misin?
Çabuk! Baban seni görmeden normal haline dön hadi.
Hadi büyü.
Yemek birazdan. Teachers!
Merhaba, ben de Shani.
Bugün erken saatte odamı toplarken birkaç eski fotoğraf buldum. Birçok anımı yeniden canlandırdılar.
Oh, vay! Bu çok hoş.
<laughs> Böyle bir fotoğrafın olduğunu bilmiyordum.
Söylesenize, doğum günü partilerim için giyindiğimizi hatırlıyor musunuz?
<laughs> Evet, ve bak, Layla o zaman da en şık kıyafetleri giyiyormuş.
Bak, Shani'nin organize ettiği hazine avlarını hatırlıyor musun?
Hı?
Hı?
<laughs> Evet. Shani, karmaşık ipuçları bulma konusunda çok iyiydin.
Saklambaçta da o kadar iyiydin Shani. Hatırlıyor musun?
Hep en iyi saklanma yerlerini bulurdun.
Bu çok eğlenceliydi. O zaman dünya çok büyük görünüyordu.
Haklısın. Daha çok yere saklanabiliyorduk. Hmm, bugün aynı hissi vermiyor.
Hmm. Aa!
Peki neden saklambaç oynamıyoruz? Ama bu sefer biz küçüleceğiz. Her şey daha büyük olacak ve saklanacak daha çok yerimiz olacak. Tıpkı küçüklüğümüzdeki gibi. Ah, hadi kızlar, gidip saklambaç oynayalım.
Evet, lütfen.
Ne harika bir fikir.
<laughs> Küçülme gücü! doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz. Önüm arkam sobek. Geliyorum. Bakalım. Eh. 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 Oh. Hmm. Burada yok. Eh. Burada yok. Hmm. Ve burada da yok. Hı? Ha. Ha. Ha? Aa. Hmm. Hmm. Galiba Layla'nın nerede olabileceğini biliyorum. Aa! İşte seni buldum.
<laughs> Tamam. Sanırım biraz kolaydı.
<laughs> Shani'nin yerini biliyor musun? Onu bulmak için yardımın gerekiyor. Hmm, burada yok. Aa, aa. Hayır, burada da değil. Hmm. Size bu harika boncuklarla evde nasıl arkadaşlık bilekliği yapabileceğinizi göstereceğim. Her şekil, renk ve boydaki boncukları hobi dükkanında bulabilirsiniz. Hadi başlayalım o zaman. Hmm, bir bakalım. Bize biraz ip lazım. Nereye koymuştum? Ha, işte burada. Tel ya da ip kullanabilirsiniz. Ben ip kullanacağım. O da burada. Bir ucuna güzel bir düğüm attım. Bu boncukların düşmesini engelleyecek. Boncukları istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Mesela Layla bilekliklerini hep belirli bir renk şemasına göre yapar. Shani ise desene bağlı kalmayı sever. Ben de o an hangi renkler hoşuma gidiyorsa o şekilde yaparım. Boncukları eklerken hala sağlam olduğundan emin olmak için ipteki düğümü kontrol edin. İşte bu. Mükemmel. Arkadaşlık bilekliği yaparken unutmamanız gereken en önemli şey onu kendinize özel yapmaktır. Bileklik size arkadaşlarınızı ve birlikte paylaştığınız anları hatırlatmalı. Ah! Hemen yakalayayım şunu. Nereye gitti? Hiçbir şey göremiyorum. O boncuğu nasıl daha hızlı bulabilirim?
Belki de bakış açısını değiştirmek aramamda yardımcı olacaktır. Küçülme gücü. Çok uzağa gitmiş olamaz. Hmm. Ha? Ha? Oh! Oh! O da neydi? Ha? Hmm. Bu da nereden çıktı? Aa, hatırladım. Geçen yılki okul gezisinde güzel bir plaja gitmiştik.
Bu deniz kabuklarını özel koleksiyonuma ekleyeceğim. Kaç tane bulduğuma baksanıza.
Evet, kıvrımlı ve parlak olanlar benim en sevdiklerim.
Peki ya sen Polly? Senin en sevdiklerin hangileri?
Hı? İşte bu. Deniz kabuğu koleksiyonu oluşturmak eğlenceliydi. Ha? Oo! <laughs> Bir fikrim var. Yeni bir arkadaş bilekliği yapmak için bu deniz kabuğunu kullanabilirim. Layla ve Shani ile en sevdiğim anıları temsil edecek nesnelerden özel bir tane yapacağım. <laughs> Layla bu tür düğmelerden biriyle elbisemi onarmıştı. Ve bu da Shani'nin bana verdiği bilim projesinden artan bir somun. Buna inanamıyorum. Bu değerli taşı yıllar önce kaybettiğimi sanıyordum.